Kızlar herkese merhaba. Hareketlerin kolay versiyonlarını ve hareketlerin püf noktalarını anlatmak için kaydı açtım. Dört hareketimiz var. Hemen hareketlere geçiyorum. Ee, biliyorsunuz hareketler haftadan haftaya şiddeti artıyor. Dolayısıyla birazcık zorlaştırıyoruz. O yüzden lütfen antrenmanları, dersleri sırasıyla ilerlemeye dikkat edelim. Şimdi ilk harekete geldim. Önce hızlıca göstereceğim. Sonra püf noktasını anlatacağım ve kolay versiyonu varsa kolay versiyonunu göstereceğim. Şimdi hareketi anlatayım. Ellerimiz sandalyede güvendeyiz. Sandalyenin sonuna doğru basmayın. Kayarsınız. Ucuna doğru basmayın. Yine kayarsınız. Şöyle tam tabanınızı yerleştirin, biliyorsunuz. Her sandalyenin üstüne çıktığımızda aynı şey geçerli. Sırtımız dik. Aldım, bastım. Önce yan, sonra geri. Yana vurdum. Hatta dönüyorum biraz. Sonra yere ufak parmak ucumda dokundum. Geriye, aşağıda a, ayak değiş. Yana, geriye, ayak değiş. Yana, geriye, ayak değiş. Mümkün olduğu kadar çok öne gitmeyin. Kontrollü olun. Geldim yana, geriye, ayak değiş aşağıda. Benimle birlikte deneyin. Yana, geriye, ayak değiş. Bunun kolay versiyonu ayaklarımızda zaten ağırlık olacak. Ee, kolay versiyonu yavaş. Koyacağım zaten şuraya. Yavaş yapıyorum. Geldim. Yana vurdum. Normalde ne istiyordum? Parmak ucu istiyordum. Şimdi tabanını koy. Soluklan. Geriye, ayak değiş. Yana vur. Ayağını koy. Geriye, ayak değiş. Kolay versiyonu yavaş. Yana vurdum. Gel bekle. Geriye vur. Ayak değiş. Yapabilenlerden istediğim neydi? Yan, değ, geriye, ayak değiş. Yan, değ, geriye, ayak değiş. Burada da patlayıcı kuvveti çalışıyoruz. Evet, bomba hareketimize geldik. İkinci hareketimiz, biliyorsunuz grupla ilerliyorduk. Benim matım, bu matım ince. O yüzden yastık koydum. Sizin muhtemelen on milim ya da on beş milimdir koymanıza gerek yok. Önce hızlıca göstereyim, sonra anlatayım.
Şimdi ağırlığı olan arkadaşlar ağırlıkları alsınlar. Omuzlarımıza yerleştirelim. Omuzlarımız tartsın, dirsekler dışarı. Dik durdum. Kalçamı topuklarıma kadar götürüyorum. Ama oturmuyorum. Kalçam açılıyor. Dizlerin arası açık. Oturmadım. Şimdi geriden gelirken adım adım yapacağım. Glut, adım, adım, squat, kalk, diz, diz. Glut, adım, adım, squat, kalk, diz, diz. Yapın benimle birlikte. Glut, adım, adım, squat, kalk, diz, diz. Çok sağlam harekettir kendisi. Hepinize güveniyorum. Püf noktalarını anlatayım ağırlıksız. Sonra kolay versiyonunu göstereceğim. Birincisi dizler açık. İkincisi gidebildiğim kadar gidiyorum ama oturmuyorum. Oturmadım, kalçayı açtım iki yanına ve gelirken tak. Kalkacağım. Kalkarken sumo squat'a. Şunu yapmayın, squat'a oturamazsınız. Bunu yaparsam squat bitti. Yapamam. Yapmak istediğim şey gel, at sağa, at büyük. Ne yaptım? Şu an sumoya hazırım. Sumo squat. Kalk vur, diz, diz. Glut, aç. Şimdi diğerini bu tarafa açacağım. Aç. Ne yaptım? Tek bacakla kendimi kaldırdım. Sumo squat. Gel kalk, diz ve diz. Burada e, önemli olan başka nokta, kalkarken bir sağ ayağının üstüne kalk, bir sol ayağının üstüne kalk. Çünkü asıl bütün yük o ayağa veya diğer ayağa vuruyor. Kolay versiyon. Ağırlık zaten kolay versiyonda yok. Kolay versiyonu hemen gösteriyorum. Sandalyeyi kendimize çevirdik. Buradan destek alacağım. Önce glutumu yapayım. Glut, tut, aç, aç, squat, kalk, tut, diz, diz ve glut. Destek alıyorum sandalyeden. Kalkarken benim size yardım ettiğimi düşünün. Sandalyede öyle ve inerken de öyle. Kendini kaldıramayan, henüz kaldıramayan arkadaşlar sandalyeden destek alıyorlar. Yine buraya koyacağım.
Geldik üçüncü harekete. Önce zor, sonra kolay. Yastığım buradaydı, kalsın. Evet, burada yan karın kası ve kalça. Aynı zamanda bacağım da yan olarak e, bacakla çalışıyor. Ama özellikle yan karın kasını çalışıyoruz. Bir elimi uzattım. Tabii böyle de yapabilirsiniz ama zor versiyonunda kalkma var. O yüzden bir elim uzun. Başınızı bırakabilirsiniz. Ayak uzun. Başlıyoruz. Yerdeki diz bükülü. Şimdi ortada buluşacağım. Buluştum. Yalnız bu buluşurken yapılan hatayı anımsatmak istiyorum. Bazen şöyle oluyor. Bu oluyor. Bu başka bir yere çalıştırdı. Yine karın kasını çalıştırdı ama ben tam yanı istiyorum. Çizgileri istiyorum. Biraz aç. Biraz şöyle tavana gidiyormuş gibi. Tekrar geleyim. Sıkıştırdım ortada. Elinizi koyarsanız göreceksiniz o çizginin olduğu yer tamamen kasıldı. Üstümde geldi, altımda geldi. Şimdi açıldım. Ben yere koymuyorum zor versiyonda ve uzandım. Bu kadar kalkmayabilir yalnız, ne kadar kalkıyorsa fark etmez. Tekrar geldim. Sıkıştır. Açıldım, uzan. Gel, sıkıştır. Açıl, uzan. Gel, sıkıştır. Açıl, uzan. Tamamen burası yanacak. kırk saniye yakacağız burayı. Şimdi kolay versiyonu, özellikle boynu ağrıyanlar, boynunda herhangi bir sıkıntısı olanlar da bunu yapabilir. Ele aldım. Başımı güvene aldım. Hiçbir sıkıntı yok. Dümdüz duruyorum. Yine aynı pozisyondayım. Geldim. Diğer elin, şu yastığı alayım. Yere koydum diğer elimi de oradan da destek alıyorum. Sıkıştır, uzat ve yukarı. Sıkıştır, uzat, yukarı. Bu. Sadece bunu yapmanız da yine yan karın kasınızı çalıştıracak. Bu kolay versiyon, oraya koyacağım. Merak etmeyin. Çok yorulursa bacağın yere koy, uzat. Yere koy, çek. Ama yaparsınız. Kalça da devreye giriyor burada. Ama dediğim gibi en önemli noktası ne? Diziniz lütfen yukarı. Diziniz öne değil. Diz yukarı. Tamam mı? Diz yukarı olduğunda yan karın kası çalışacak. Bu da üçtü. Kolay versiyonunda gösterdim. Şimdi son hareket. Hemen geliyorum. Önce zor, sonra kolay ve püf noktaları.
Şimdi önce püf noktalarını anlatayım. Her zaman plankta diz, aksini söylemedikçe dizde plank yaptığımızda önce ayak parmak uçlarını kendine çek, dümdüz ol. Sonra dizin nereye denk geliyorsa oraya bırak. İşte şu anda karın kasların aktif. Dumbbell aldım, bir triceps. Yakın çek kendine. Triceps çek. Triceps çek. Ellerini açabilirsin. Bu arada dizlerini yere koyduğunda arası açık olsun. Onu da unutmayın. Yani çünkü buraya kalkacağız. Ayaklar mata kadar açık olabilir. Koyduğum yere dizlerin arası açık. Ve ayak parmak uçlarını yine kendine çekik vaziyette. Çektim. Çektim. Ters ve dümdüz ol. Ters ve dümdüz ol. Dizleri indir. Triceps, triceps, ters ve dümdüz ol. Ters ve dümdüz ol. Dizleri indir. Triceps, triceps, ters ve dümdüz ol. Ters ve dümdüz ol. Ve triceps yanmaya başladı. Dediğim gibi püf noktalarını tekrar ediyorum. Ayaklar açık. Önce dümdüz oldun. Dizleri bırak. Triceps çektim, triceps çektim. Kolay versiyonu göstereceğim. Ve ayak parmak uçlarını kendine çekik. Şimdi kalçayı kaldırdım. Burayı herkes yapar ama birazdan yanlış yaptığınız nokta burası. Şurası. Bazen böyle yapıyorsunuz. Bu çok tehlikeli bir hareket, belinize yük biner. Dikkat edin orada. Veya çok yukarıda kalıyor. O zaman da karın kasları aktif olmuyor. Ters V yap, dümdüz ol. Ters V yap, dümdüz ol. Gerekirse kalçanı sık. Onu da yapabilirsin. Dizleri indir. Şimdi kolay versiyonu da gösteriyorum arada. Triceps çek, triceps çek. Ters V, dümdüz ol. Ters V, dümdüz ol. Dizleri indir. Triceps çek, triceps çek. Ters V, dümdüz ol. Ters V, dümdüz ol. Dizleri indir ve devam et. Bir set yaptım sayarım. Evet, antrenmana geçiyoruz. Çok güzel bir antrenman. Dediğim gibi altı tur yapacağız. Hepsi tamamlamaya çalışın. Tamamlayamayanlar da hiç üzülmesinler. Gün geçtikçe, geliştikçe tamamlayacaksınız arkadaşlar. Lütfen unutmayın, dersleri sırasıyla yapın. Hepinizi öpüyorum. Derse başlıyorum.